Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben King Chemistry. Kanalımın 3. videosuna hoş geldiniz. Bunu çekmeyi düşünmüyordum. Açıkçası hani hemen düşünmüyordum. Önümüzdeki çarşamba günü çekerim diye hesap ediyordum. En müsait olduğum gün o gün. Çünkü çalıştığım kurumda biraz daha rahatım. Günde özellikle hafta içi 5 saatlik dersim var. Aralarda boşluk var. Ben biraz aktarma yapıyorum. Normalde Bursa oturuyorum ama Balıkesir'e geliyorum. İlerleyen aşamalarda bahsederim. Bu çalışma serüveninden bahsederim. Yani şunu bilmeniz yeterli. Çalıştığım kurum rahat olduğu için kurumda çekmeyi hedef ediyordum. Sebebi de şu. 2 gün önce yani işte ilk iki videoyu çektikten sonraki gün video çekerken hanıma yakalandım. Hanım bayağı bir kızdı bana. Sen ne yapıyorsun dedi. Kazık kadar herif olmuşsun dedi. Oyun mu oynuyorsun dedi. <laughs> Tabii oyun oynamak kötü bir şey değil. Sonradan ikna ettim. Mantıklı konuşunca, aklına yatırınca ikna olmuş oldu. Ben de onu şu silahla vurdum arkadaşlar. O da Survivor izliyor. Televizyonu fazla izliyor. Ben öyle deyince madem öyle oyun oynayacağına dizi film izle. Ne farkı var dedim. Ha dizi film izlemişim, ha oyun oynamışım, ha Instagram'da gezmişim. Hiçbir farkı yok. Yani birazcık o şeye sinir oluyor arkadaşlar. Şu yazışma ortamı var ya. Yani birazcık otokontrol sahibi bir kadın kendisi. Trabzonlu'nun olması yeterliliğine, hani Trabzonlu'dan dolayı, Karadenizli'den dolayı onun getirdiği bir şey var, söz konusu var. Nasıl diyeyim yani tutumlu olma ya da baskılayıcı, sahiplenici. Ha, en doğru kelime bu. Bu arada ben hiçbir şekilde videolarımda oynama yapmıyorum arkadaşlar. YouTuber'lar gibi böyle kesip, kopyalayıp, yapıştırıp böyle bir şey yok. Çekiyorum sanki bir doğal ortam gibi. Yani sanki böyle karşılıklı konuşuyormuşuz gibi. Hedefim o yönde. Zaten ekipmanım yok. Telefondan çekiyorum. Arkadaşım biri bana şey dedi ittifaktan yazışırken. Ya dedi hocam dedi şey yapsanız böyle ses ve görüntü birazcık şey olsa iyi olsa dedi. Dedim ekipmanım yok. Zaten amaç bu. Amacım düşük yatırımlı, az yatırımlı oyunculara hitap etmek. Yorumlarda buluşup birbirimizi en iyi şekilde üst sıralara çıkarmak. Normalde çekmeyecektim. Az önce de söylediğim gibi çarşambana çarşambaya çekecektim. Hanıma yakalandığım için evde çekme gibi bir durum söz konusu olmuyor. Şimdi 8 aylık bir çocuğum var. Kız çocuğum adı Betül. Betül'le sürekli ilgilendiğimiz için fırsat bulamıyoruz. Yani ancak işte görevleri şey yapıyorsun, hallediyorsun. Sonra kenara atıyorsun, çocukla ilgileniyorsun. İşte diyeceksiniz ya hocam eşiniz ilgilenmiyor mu? Eşim yemek yapıyor, ne bileyim işte bulaşıktı, çamaşırdı, evin temizliğiydi. Bir de tamam ekstra çocukla da ilgileniyor ama sonuçta benim de yardımcı olmam lazım. Yani hayat müşterek arkadaşlar. Hayat müşterek olduğu için özellikle evli arkadaşlar bilir. Evlenecek arkadaşlar da lütfen böyle kulağına küpe olması lazım. Hayat müşterek. O yüzden her şey karşılıklı. Her şey birbirinizden ödün vermeyle alakalı. Ne denir ona?
Fedakarlıkla alakalı. Karşılıklı fedakarlık yapacaksınız. Bir dakika. Sizinle konuşurken tamamlanan şu görevlerimi de halledeyim. Bu arada yeni bir etkinlik geldi. Çok sevdiğim etkinliklerden biri. Puzzle etkinliği arkadaşlar. Tabii balinalar sağ olsun bayağı büyüklenmiş. Mesela baktım. Öncelikle şunlara bir evcil hayvan seçeyim. Arkadaşlar normalde fulllemeyecektim. Ben bu vatandaşı fullledim. 4. seviyeye çıkardım. Çok iyi oldu. Neden? Çünkü şu kırmızı kutuyu alması için gücünün yüksek olmasını istiyor. Ben normalde buna öküzü gönderecektim. Çok affedersiniz. Şurada bir öküz mü diyeyim, sığır mı diyeyim, ne diyeyim bilemedim ama şurada bir hayvan var. Neydi bunun adı? Şunu bakayım. Misk öküzü. He, yalan da değilmiş. Öküzü gönderecektim ama gücü yetmedi. Sonra <clears throat> araştırdım. Birkaç videoya baktım. Özellikle bu vatandaşın mağara sırtlanının seviyenin 5 olması çok faydalı. Neden? İnşaat özelliği veriyor arkadaşlar. 5 dakika boyunca şehirde bulunan bütün inşaat hızını %12 oranında arttırıyor. 23 saat bekleme oranı var. Şu an 4'e çıkarttım, 5'e çıkartacağım ama şu zımbırtı yok. Şunun adı ne? Canlandırıcı iksir. Şunun adı geçen de bahsettim hatırlarsınız. Güçlendirici serum. Bunlara kesinlikle para yatırmayın. Bakın bunlar çantada. Çanta diyorum, çok özür dilerim. Nerede? Şurada mağazada. Genellikle işte gizemli mağazada, ne bileyim arena mağazasında bakarsınız. Bakın almışım, görüyor musunuz? Bir tane varmış, tüketmişim. Geldikçe tüketin arkadaşlar. Geldikçe tüketin, tamam mı? Yani boş yere elmasınızı harcamaya ya da para harcamaya gerek yok. Bir süre sonra şey olacak. Çok fazla birikecek. Çok fazla birikeceği için şimdi yavaş yavaş gidiyor. Nerede açıldı? Muhtemelen bir 10-15 gün sonra iki hayvan daha gelecek. O iki hayvanla beraber tabii kazandığımız şeyler çok artacak. Şimdi bunları sürekli göreve gönderiyoruz ya, bu görevlerin içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden almanıza gerek yok. Tamam mı? Kesinlikle almanıza gerek yok. Ben izlediğim hangi videoya denk geldiysem bu şekilde söylediler. Ha, şu şeyden bahsedecektim. Nerede o? Burada. Evet. Muhteşem fantezi bilmem neyi demiş. Bakın. Şu an şeyim yok. Mamam mı denir? Nedir bunu? Bunun adı ne? Kakaoymuş. Mama değilmiş. Kakaom yok. İşte 2 saatte bir veriyor. Şu onur sıralamasına baktım. Arkadaş ne ayaksınız siz ya. Adam gelmiş 32'ye 27, yani 32. aşamada. Bakın buraya gelmesi için para yatırması lazım. Para yatırmadan hayatta o sıralara gelemezsin. Yatırdığın para da hani büyük bir meblağ değil. 229. Bir defa verdim biliyorsunuz. Onda da yakalandım. Çoluğunun çocuğunun hakkını nerelere yatırıyorsun diye hanım bayağı bir kızdı. Ha, bu arada zil çalıyor. Allah'tan dersim boş arkadaşlar. 10. sınıf 2 tane kız öğrencim var. Gelmemişler. <clears throat> Bazen kızıyorum. Kızım diyorum bak tek tek gelmeyin. 2 kişi ya, koskoca sınıf 2 kişi. Geleceksiniz diyorum. Bakın haberleştik gelin. Biriniz gelirse ders anlatmam diyorum ki boşuna boğaz patlatıyorum. Çünkü öteki öbür hafta yine aynı dersi istiyor. Sadece soru çözümü yaparız. Karşılıklı otururuz, muhabbet ederiz diyorum. Muhtemelen kendileri anlaşmışlar. O yüzden gelmemişler. Kafam rahat. Bu dersim de boş şimdi. En yoğun günüm bugün. Bugün günlerden pazar bu arada.
Şimdi öğleden sonra da şey var. Dökümhane savaşı var. Onu çekmeyi çok isterdim ama tam da böyle dersin olduğu vakitte. Kızlardan yine iki tane öğrencim var. 9. sınıf bunlar. Onlar da öğleden sonra gelecek. Az önce 9 mu dedim, 10 mu dedim? 10 olması lazım. Özür dilerim. Yanlış söylemiş olabilirim. Öğleden sonra 9. sınıf yine iki tane öğrencim var. O da kız. <laughs> Onlardan rica edeceğim. Bana birazcık müsaade edin. Şurada bir savaş yapayım diye. Hem onlarla beraber oynarım. İmkan olsa beraber video çekeriz. Aslında güzel olur. Aslında güzel fikir. İlerleyen aşamalarda bunu yapabiliriz. Evet, bu oyun çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Puzzle. Birazcık zeka geliştiren olaylardan biri bu. Yani aslında bu tarz oyunların içerisinde böyle şeyler serpiştirmeleri çok güzel. Yani ne bileyim bir sudoku koyabilirler. Bakın nacizane tavsiyem sudoku çözün arkadaşlar. Bakın evli arkadaşlar, bekar arkadaşlar. Tamam, oyun oynuyorsunuz, çok güzel. Vakit bir nevi burada öldürüyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Onun yanı sıra ne yaparsın? Telefonunu yükle sudoku. Çünkü sudoku zekayı geliştirir, bilimsel anlatılmış, bilimsel olarak kanıtlanmış bir veridir. Alzheimer'a birebir arkadaşlar. Alzheimer'ı önlediğine dair bilimsel çalışmalar falan var. Ben arada oynuyorum. Bakın birazcık ona benzettim. Sudoku'ya benzettim. Güzel. Şimdi şeyi bekliyorum. Şu kakaonun gelmesini bekliyorum. Kakao geldikten sonra 2 saatte bir verecekmiş, oynuyormuş. Kahraman salonunda şu vatandaşı, bu vatandaşın adını unuttum. Alonso'ydu galiba. Evet, Alonso, bakalım. Alonso. Ya 1,5 yıldızda şimdi şey basmak istemiyorum. Elmas basmak istemiyorum. Elmas harcamak istemiyorum. Çünkü elmasları şimdi önümüzdeki 2 gün sonra şey var arkadaşlar. Bakın görün. Çarkı felek var. Buna saklıyorum. Elimde zaten çok bir elmas yok. 22 bin burada var. Çantada da bir 20 bin olsa 50 bin. 50 binin tamamına şey alacağım arkadaşlar. Şu vatandaşın parçasını alacağım ve 4 yıldıza tamamlayacağım. Şimdi yorumlara baktığımda sağ olsun birkaç tane arkadaş özellikle şunu tavsiye etmiş. Buradan da söyleyeyim. Demiş ki mesela savaş kısmında piyade sağlığı, savunma, sonrasında ise nişancı ve mızrak öldürücülüğüne yüklenin demiş. Benim niyetim hepsini fullemekti ama sizin de gördüğünüz gibi bir yerden sonra tıkanıyor. Mesela silah hazırlama. Adam 3 gün istiyor arkadaşlar. Hani birazcık acele ediyoruz bu konularda ama bu işler birazcık zamana bağlı. 3 gün beklemekte fayda var. Bazen işte hızlandırma geldiğince yapacağım. Bakın tekrar söyleyeyim. Arkadaşımız şöyle söylemiş. Özellikle savaş kısmında piyade sağlığı savunması, sonrasında ise nişancı ve mızrakçı öldürücülüğüne geliştirmemizde fayda var. Yine yorumun devamına baktığımız zaman elmasları biriktirmemiz gerektiğini, ki ben de o fikirdeyim. Çünkü elmas ile mitik parçası ne kadar alabilirsek arkadaşlar kârdır. Çünkü mitik parçasını biz hem şu vatandaşta kullanıyoruz, Hem bu vatandaşta kullanıyoruz Molly'de, hem de şu arkadaki Alonso'da kullanıyoruz arkadaşlar. Şunda var mı bir bakayım. Ben bunu çok sevmedim ya. Yani yine de bakayım. Evet, bunda da kullanıyoruz ama çok kullanma taraftarı değilim. Ah ah, şu paranın gözü kör olsun. Şu vatandaşta maalesef para olmadan olmuyor. Bir de bunun böyle burunlu bir şey vardı. Heh, şu kadın Fili. Filin de muhtemelen mitik parçası istemiyor. Direkt filinin parçasını istiyor bildiğim kadarıyla ama geçenlerde izlediğim bir videoda kesinlikle paralı oynuyorsan, parasız oynuyorsanız, düşük yatırımcıysanız gerek yok diye de ifade ettiler mesela bu kahraman için. Ha, balina ise kesinlikle al. Çok güzel şeyi var arkadaşlar. Öldürücülüğü falan fazla. Zaten mızrakçı görüyorsunuz. İşte piyadenin bir arkasında gidiyor. Evet, şimdilik bu kadar. Burada bırakayım. İlerleyen aşamalarda umarım bu videoda diğer videolar gibi izlenir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bilgilerimizi paylaşmaya, beraber muhabbet etmeye devam edelim. Çünkü buradaki amaç arkadaşlar muhabbet etmek. Yani ben zaten muhabbet etmeyi seven bir insanım. Öğretmen kişiliğimden dolayı, eğitimci kişiliğimden dolayı konuşmayı seven bir insanım. Yer yer güzel bilgiler de anlatırım günlük hayatla alakalı. Bazen burada mesela arkadaşlarla yazışırken hani farklı bilgiler de veriyoruz. Her zaman oyunla alakalı yazışmıyoruz. Geçenlerde mesela dizi ve filmlerden bahsettik. Dizi ve film background'um da çok iyi. Belki bahsettim, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Daha önce de bahsetmiş olabilirim. O yüzden yeri gelecek filmlerden, dizilerden falan da bahsederiz. Yeri gelir oyunumuzu oynarız. Hani bakıyorum yapabileceğim çok bir şey kalmadı gibi. Evet, arenayı sabah yapıyorum genelde arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela arenada şöyle bir özellik var. Bakın yeri gelmişken bundan da paylaşayım. Ya da bir dahaki videoyu bırakayım. Tamam. Unutmazsam bir dahaki videoda arena ile alakalı çok güzel bir bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Beğenip takip etmeyi unutmayın.